Misafirler, ben de hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Gecemiz mübarek olsun. Evet, ben Osmanlı Ocakları hem genel merkezini hem Erzurum şubesini tebrik ediyorum. Böyle güzel bir program düzenlediler. Tabii şunu bilmemiz gerekir. Fetih Suresi nuzul sebebine baktığımız zaman çok önem arz ediyor. Peygamber Efendimizin Mekke'ye, Kabe'ye yeniden gidebilmek için Mekke yollarına, Kabe yoluna düştüğünde bildiğiniz üzere Hudeybiye Barış Anlaşması ile geri dönülüyor. Ve oradaki sahabi bu anlaşmanın aleyhine bir durum oluşturulduğunu düşünüyorlar. Halbuki Peygamber Efendimiz her şeyi biliyor ve o dönüş zamanında Fetih Suresi nazil oluyor. Bundan anlaşılıyor ki artık Mekke'yi fethetme zamanı geldi. Biz bugün sıkıntılı bir süreç yaşanan bu dönemde inanıyoruz ki inşallah daha güçlü hale geliyoruz. Daha güçlü olacağız. Çünkü biz geleceğimizi, gençlerimizi, bizden sonraki nesillere çok daha iyi bir ortam, çok daha iyi bir Türkiye bırakmak mecburiyetindeyiz. Evet, biz hepimiz Osmanlı torunlarıyız. Biz bugün İslam coğrafyasında her tarafta kan ve gözyaşı var. Bakıyoruz, bu Müslüman coğrafyası Osmanlı döneminde böyle değildi. Maalesef sıkıntılar çekildi. Ama biz bir Müslümanız. Bir Müslüman kardeşimizin eziyet çekmesine, sıkıntı çekmesine asla razı olamayız. Bugün hep şunu görüyoruz. Birleşmiş Milletler Müslümanların kanı döküldüğü zaman hiç kılını kıpırdatmıyor ve yalnız kalıyoruz. Ama biz yalnız da kalsak hakkın yanında olmak durumundayız, haklının yanında olmak durumundayız. Bugün liderimiz Recep Tayyip Erdoğan, evet sadece Türkiye'nin değil, bir dünya lideri ve tek emeli, tek hedefi Müslümanların daha rahat edebilmesidir. Biz şunu da görüyoruz değerli arkadaşlar.
Bu sıkıntılı süreçte aslında İbrahim Hakkı Hazretleri ne güzel buyurmuş. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif arifanı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bu güzel günü tertip eden arkadaşlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet, bugün artık birlik günü, beraberlik günü, tefrikaya düşmeme günü, beraber olma günü. Ben inanıyorum ki 30 Mart'ta da Türkiye'de inşallah AK Parti birinci olacak ve AK Parti belediyeleri yeniden şehirlerimize, ülkemize hizmet edecek. Bunu sadece bir belediye seçimi olarak da asla görmememiz lazım. Biz AK Parti'nin daha nice yıllar bu ülkeye hizmet etmesini canı gönülden diliyor. Kardeşliğimizin, birlik ve beraberliğimizin daim olmasını diliyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.